Toplumda ve muhalefet partilerinde gün geçtikçe egemen bir söylem haline gelen erken seçim tartışmaları artarken, araştırma şirketleri de olası bir erken seçim durumunda bekledikleri sonuçları kamuoyuyla paylaşmaya devam ediyor. Son araştırma Aksoy Araştırma Şirketi'nden geldi. Şirketin yaptığı son araştırma sonuçları CHP'nin yerel seçimde olduğu gibi birinci parti olmaya devam ettiğini ortaya çıkardı. Türkiye Monitörü 2024 Eylül araştırmasında CHP'nin yerel seçim sonuçlarına göre puanının azalmasına rağmen birinci parti olduğu belirtildi. 81 ilde %95 güven aralığında %2,5 hata payı 1537 örneklemle yapılan anketin sonuçları şu şekilde oldu. Kararsızlar dağıtılmadan önce CHP %29,1, AKP %26,7, MHP %8,5, oy kullanmayacağım %7,9, DEM Parti %7,8, Kararsız %4,7, İYİ Parti %3,8, Yeniden Refah Partisi %3,7, Zafer Partisi %3, Türkiye İşçi Partisi %1,3, Saadet Partisi %0,4. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra CHP %32,6, AKP %30,5, MHP %9,9, DEM Parti %8,3, İYİ Parti %4,7, Yeniden Refah Partisi %4,3, diğer partiler %4,1, Zafer Partisi %3,5, Türkiye İşçi Partisi %1,6, Saadet Partisi %0,5 olarak açıklandı.